Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
İyi günler değerli yarışseverler. 21 Ocak Çarşamba günü Şanlıurfa'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleriyle birlikteyiz. 3 numaralı Küçük Cevher 17 Ocak'ta Yusuf Cengiz'le Şanlıurfa'da çalıştı. 643 428.5 oldu. 4 numaralı Lord Şah'ı 17 Ocak'ta Halil İbrahim Akkaya ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, kenter yaptı. 6 numaralı Raziye Tay 17 Ocak'ta Aziz Akdemir'le Şanlıurfa'da yaptığı idmanını. Raziye Tay içte, Bıçkın Kral dıştaki safkan 800'ü 1.01 431.7 oldu. 7 numaralı Güven Abi 19 Ocak'ta Hasan Altundağ ile Şanlıurfa'da çalıştı, 400 sprintini 31 yaptı. 8 numaralı Serhan Batur 17 Ocak'ta Sami Kaplan'la Şanlıurfa'da ters yönde çalıştı, kenter yaptı. 9 numaralı Kar Yağdıran 19 Ocak'ta Sergen Turan'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, 400 sprintini 28.8 yaptı. 10 numaralı Kral Ahmet 17 Ocak'ta İzzettin Güreke ile Şanlıurfa'da çalıştı. Kral Ahmet içte, Afrika Kızı dıştaki safkan 400 sprintini 29.5 yaptı. 1 numaralı Kaplan Ateşi 19 Ocak'ta Necmi Altın'la Şanlıurfa'da çalıştı. 400 sprintini 28.9 yaptı. 3 numaralı King Ancaster 19 Ocak'ta Mustafa Işık'la Şanlıurfa'da çalıştı. 643.5, 429 oldu. 5 numaralı Kaptanoğlu 19 Ocak'ta Musa Akyavuz'la Şanlıurfa'da çalıştı. 400 sprintini 28.2 yaptı. 6 numaralı Last Game 19 Ocak'ta Burhan Sarıdal'la Şanlıurfa'da çalıştı. 400 sprintini 27.7 yaptı. 8 numaralı Van Kalesi 19 Ocak'ta Ferhat Toprak'la Şanlıurfa'da çalıştı. 639 425.3 oldu. 9 numaralı Tan Kichiba 19 Ocak'ta Necmi Altın'la Şanlıurfa'da yaptığı idmanını 856.1 429.5 oldu.
1 numaralı Bogota 19 Ocak'ta Ahmet Hasan Bayar'la Şanlıurfa'da çalıştı. 400 sprintini 30.8 yaptı. 3 numaralı Tur Demirkır 17 Ocak'ta Aziz Akdemir'le Şanlıurfa'da çalıştı. Tur Demirkır içte, Captain Marshall dıştaki safkan 851.9, 426 oldu. 5 numaralı My Six Sense 19 Ocak'ta Fuat Süsen'le Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını, 643.8, 429.2 oldu. 6 numaralı Ünlü'nün oğlu 17 Ocak'ta Mahmut Ünlü ile Şanlıurfa'da çalıştı. 855, 427 oldu. 7 numaralı Victory Matra 17 Ocak'ta Aziz Akdemir'le Şanlıurfa'da yaptı idmanını. Victory Matra dışta, Yılandereli içteki safkan 851, 426.7 oldu. 8 numaralı Dave Walker 19 Ocak'ta Fuat Süsen'le Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 857.5, 430.4 oldu. 9 numaralı Trap Zone 19 Ocak'ta Hasan Sökmen'le Şanlıurfa'da çalıştı. 1000'i 1.10.2, 426.6 oldu. 10 numaralı King Ova 17 Ocak'ta Neşet Doğan'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 400 sprintini 30.5 yaptı. 11 numaralı Captain Marshall 17 Ocak'ta İsa Katar'la Şanlıurfa'da yaptı idmanını. Captain Marshall önde dışta, Tur Demirkır içteki safkan 851.9, 426 oldu. 1 numaralı Tezgahtar Nebahat 17 Ocak'ta Mehmet Şakir'le Şanlıurfa'da çalıştı, kenter yaptı. 2 numaralı Meryem Sultan 19 Ocak'ta Yunus Çelikbaş'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 800'ü 1.03.3, 431.6 oldu. 3 numaralı Stormy River 17 Ocak'ta Ferhat Toprak'la Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını. 857, 427.7 oldu. 4 numaralı Deniz Sesi 17 Ocak'ta Apranti ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 200 sprintini 13.9 yaptı. 5 numaralı Urania 17 Ocak'ta Burhan Sarıdal'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 855.4, 427.6 oldu.
6 numaralı Swift Passing 17 Ocak'ta Ahmet Hasan Bayar'la Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını, 857.2, 429.1 oldu. 8 numaralı Can Aylar'a 19 Ocak'ta Aziz Akdemir'le Şanlıurfa'da çalıştı, 400 sprintini 28.2 yaptı. 10 numaralı Hener 19 Ocak'ta Aziz Akdemir'le Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, 639.7, 427.4 oldu. 12 numaralı Cosmic Girl 17 Ocak'ta Ahmet Hasan Bayar'la Şanlıurfa'da çalıştı, 639.5, 426.5 oldu. 13 numaralı Dancing Grace 19 Ocak'ta İzzettin Güreke ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, 400 sprintini 27.8 yaptı. 1 numaralı Dede Ensar 17 Ocak'ta Ferhat Toprak'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, 800'ü 1.02.9, 432.2 oldu. 2 numaralı Muşar Dağı 17 Ocak'ta İsa Akyavuz'la Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını, Muşar Dağı dıştaki safkan 800'ü 1.00, 430 oldu. 3 numaralı Reco Hat 17 Ocak'ta İzzettin Güreke ile Şanlıurfa'da çalıştı, 1000'i 1.15, 430 oldu. 4 numaralı Börütay 17 Ocak'ta Ekrem Akdemir'le Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, 400 sprintini 31.7 yaptı. 8 numaralı Mali Beyhan 17 Ocak'ta Ferhat Toprak'la Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını, 646.6, 431.8 oldu. 1 numaralı Cebel Tuna 19 Ocak'ta Mehmet Ali Aktürk'le Şanlıurfa'da çalıştı, 645.5, 430.6 oldu. 2 numaralı Çılgın Heme 17 Ocak'ta Ahmet Hasan Bayar'la Şanlıurfa'da yaptı idmanını, 800'ü 1.02.9, 434 oldu. 3 numaralı Kervan Hat 19 Ocak'ta Sami Kaplan'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, 646, 429.8 oldu. 4 numaralı Öfkeli Tay 17 Ocak'ta Ahmet Hasan Bayar'la Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını, 643.9, 429.5 oldu.
5 numaralı Kızımatik 10 Ocak'ta Mehmet Garip Can Polat'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 400 sprintini 32 yaptı. 6 numaralı Neval Çiçeği 17 Ocak'ta Mustafa Işık'ta Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 400 sprintini 31.5 yaptı. 7 numaralı Sultan Asiye 19 Ocak'ta Hacı Becene ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 645.8, 430.5 oldu. 8 numaralı Tumbul Sümeyya 19 Ocak'ta İzzettin Güreke ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 647.5, 432.3 oldu. 1 numaralı Crazy Dildar 17 Ocak'ta Halil İbrahim Akkaya ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 400 sprintini 27.2 yaptı. 2 numaralı King of Race 19 Ocak'ta Ekrem Çeçan'la Şanlıurfa'da ters yönde çalıştı, kenter yaptı. 1 numaralı Kerpeten 17 Ocak'ta Devran Şenbahar'la Şanlıurfa'da ters yönde yaptı idmanını, 853.5, 426.7 oldu. 2 numaralı Ranıloğlu 17 Ocak'ta İzzettin Güreke ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 1000'i 1.10, 429 oldu. 3 numaralı King Yakup 17 Ocak'ta Necmi Altın'la Şanlıurfa'da çalıştı. 400 sprintini 28.4 yaptı. 4 numaralı Anti-Hero 17 Ocak'ta Sergen Altın'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Anti-Hero arkada, Berme'de öndeki safkan 859, 428 oldu. 5 numaralı Berat Kaan 17 Ocak'ta Necmi Altın'la Şanlıurfa'da ters yönde çalıştı. 400 sprintini 26.8 yaptı. 6 numaralı Berme'de 17 Ocak'ta Mehmet Ali Aktürk'te Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını. Berme'de önde, Anti-Hero gerideki safkan 639, 426.8 oldu. 7 numaralı Fandoros 17 Ocak'ta Yunus Çelikbaş'la Şanlıurfa'da çalıştı. 858.5, 429.5 oldu. 8 numaralı Little Kayrıl 19 Ocak'ta Hasan Altundağ ile Şanlıurfa'da çalıştı. 400 sprintini 28.6 yaptı.
9 numaralı Mete Koçbey 19 Ocak'ta Ahmet Hasan Bayar'la Şanlıurfa'da ters yönde çalıştı, kenter yaptı. 10 numaralı Orak Reis 17 Ocak'ta Mehmet Doğan'la Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını, 857.7, 429.5 oldu. 11 numaralı The Hocus 17 Ocak'ta Hacı Becene ile Şanlıurfa'da çalıştı, 853.7, 427.4 oldu. 12 numaralı Ünlü Sima 17 Ocak'ta Doğan Ünlü ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı, 852.8, 426.6 oldu. 13 numaralı Yeşil Radar 19 Ocak'ta Sergen Turan'la Şanlıurfa'da iç pistte yaptı idmanını, 644, 429.2 oldu. 21 Ocak Çarşamba günü Şanlıurfa'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Hoşçakalın.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.